E şöyle, e lakin, e şimdi, e yahut, e şöyle, e böyle. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Ey değerli halkım, ey değerli milletim, sayın seyirciler, değerli konuklar. Bu konuşma program, programımızda şunu dile getireceğiz. Bir olayı, şu olayı dile getireceğiz. Günümüz dünyasında milyar dolarlık, mil-, milyon dolarlık makinelerin, fabrikaların günümüz dünyasında bahsedilen yapay zeka, bilmem ne zeka, bilmem ne zeka, yapay zeka, robotlar, işte mekanik, neyse araç ve gereçlerin yaptıklarını biz insan oğlu olarak biz kendi ins-, insanlık üzerinden örnek vereceğiz. İnsanlık üzerinden örnek vereceğiz. Bakınız. Tekrar söylüyoruz. Evet. Milyon dolarlık fabrikalardaki makinaların, araç ve gereçlerin yaptıkları olayları ve yapay zeka diye gündem olan robotlar, yapay zeka, çip, mip diye gündem olan araç ve gereçlerin yaptıklarını biz insanlar üzerinden örnek vereceğiz. İnsanoğlu üzerinden örnek vereceğiz. E, elimizde şu anda malzeme olarak bardak var, su var. Bardak ve su. Elimizde milyon dolarlık, milyar dolarlık, euroluk makinelerin yerine elimizde bir bardak var, bir de su var. Ey değerli halkım, ey değerli milletim.
Ey değerli halkım, ey değerli milletim, sayın seyirciler, değerli konuklar. Günümüz teknoloji dünyasında teknolojinin yaptığını, milyar euroluk, milyon dolarlık araç ve gereçlerin yaptığını, işte yapay zeka ve benzeri şeylerin yaptığını bizler insanoğlu olarak, insan olarak insanlar üzerinden örnek vereceğiz. Bakınız, elimde bir bardak var, bir de su var. Bakınız, hemen başlıyorum konuya. Bakınız. Şimdi üç saniye içerisinde su doldurulacaktır. Evet. Başlıyoruz. üç saniye içerisinde su doldurulacaktır. Evet, su doldurma işlemi başlamıştır. bir, iki, üç. üç saniye içerisinde su doldurulacaktır. Evet. Aracımız düğmeye basıyoruz. Evet, komutu veriyoruz. Araç geliş olabilir neyse. Evet, üç saniye içerisinde insan olarak, insan oğlu olarak araç ve gereçlerin teknolojinin yaptığını göstermek açısından hemen olayı faaliyete geçiriyoruz. Evet, üç saniye içerisinde su dolacaktır. üç saniye içerisinde bardağa su dolacaktır. bir, iki, üç. Bakınız, suyumuz dolmaya başladı. Suyumuz dolmuştur. Afiyetle içebilirsiniz. Bakın, işte bu kadar. İşte bu kadar. Bakınız, milyar dolarlık fabrikaların, milyon dolarlık, euroluk fabrikaların, araç ve gereçlerin yaptığını biz insanlar da yapabiliyoruz. Bir bardağa su doldurarak, kendi kendimize komut vererek, bir bardağa su doldurarak bu örnekleri çoğaltabiliriz. İkinci örneğimize geçiyoruz. Evet, bardağa su altı saniye içerisinde dolacaktır. Su bardağa altı saniye içerisinde dolacaktır. Evet, düğmeye bastık. Aracı kullanıyoruz. Yani insan üzerinden biz insan oğlunu örnek vererek. Evet, bardağımız burada, suyumuz burada. Evet, altı saniye içerisinde bardağa su dolacaktır. Win win. Evet, zaman başlamıştır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Suyumuz dolmuştur. Afiyetle içebilirsiniz.
Olay bu kadar basit. Ey değerli halkım, ey değerli milletim. Günümüz dünyasının teknolojisini göz önünde bulundurursak, işte yapay zekalar, milyar dolarlık fabrikalar, araçlar, makineler, işte biz insanoğlu, insanlar bunun aynısını yapabiliyoruz. Söylemek istediklerim bu kadar. İnsan şeytanları ve şeytanların şerrinden Allah'a sığınırız. Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırız. Sihir büyü yapanların şerrinden Allah'a sığınırız. Amin. Kıyamet şerliler üzerine kopacaktır. Kıyamet şerliler başına kopacaktır. Yüce Tanrımızın varlığına ve birliğine şükürler olsun. Amin. Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz'e salatu selam olsun. Amin. Dedikten sonra son kez örneğimizi veriyoruz. Evet. Son kez örneğimizi veriyoruz. Evet. üç saniye içinde su dolacaktır. üç saniye içinde bardağa su doldurulacaktır. Evet, işlem başlasın. bir, iki, üç. Bakınız. Komutu verdiğim suyumuz doldu. Suyu döktük. Bakınız. İkinci bir örneğimize geçelim son olarak. Evet. Evet, ikinci örneğimize geçelim son olarak. altı saniyede altı saniye içinde bardağa su doldurulacaktır. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bardağımıza su doldu. Elhamdülillah Rabbil Alemin.